İyyake nestain ayetini nasıl anlamalıyız? Ölülerden istiane ve istigase meselesi hakkında bu ayetten daha sahih ve daha sarih nas mevcut mudur? Allah razı olsun. Allah sizden de razı olsun. Bu İyyake na'budu ve İyyake nestain ayeti bu çerçevede çok sık zikredilen ayetlerden birisidir. Evet, Allah'tan yardım dileriz. Allah Teala'dan yardım dileriz. Ama bu başkalarından yardım dilemediğimiz anlamına da gelmez. Allah Teala alemi sebepler alemi kılmış. Her şeyi bir şeye sebep kılmış. Dolayısıyla şeyleri sebeplere bağlı kılmış. Biz İyyake nestain derken aradaki bu sebeplere tevessülü ihmal etmiyoruz. Hiçbir zaman İyyake nestain'i bayraklaştırıp slogan haline getirip başkalarını tekfirde bir iki ucu keskin kılıç gibi kullanan insanların kendileri bile sebeplere tevessül etmekten geri durmazlar. Burada mesele neyin neye sebep olduğunun tespiti noktasında düğümleniyor. Yani biz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin kabrinin başına giderek onun ruhaniyetinden istimdat etsek, bu sebeplere tevessül anlamında meşru bir şey olur mu olmaz mı? Tartışma buradan çıkıyor. Yoksa sebeplere tevessülü onlar da inkar etmiyor yani. Bu noktaya şöyle bakmak Allahu alem en doğrusu arkadaşlar. Bu ümmetin alimlerinin bir kısmı bu meseleye caizdir demiş, bir kısmı caiz değildir demiş. Yani muhtelefun fih bir mesele, ihtilaflı bir mesele. Bunu çok büyütüp hayatın yegane temel meselesi haline getirip birilerini şirkle itham etmek, şirke düşmekle itham etmek, bu kadar büyütmek, bu seviyeye getirmek doğru değil. Muhtelefun fih bir meseledir. Bu ümmetin bir kısmı, alimlerinin bir kısmı caiz demiş, bir kısmı değil demiş. Bir kısmı amel etmiş, bir kısmı etmemiş. Amel edenler de bu farzdır, ihmali, terki günahtır, vebaldir falan dememişler. Caizdir, meşrudur demişler. O zaman yani kafamızda bu seminerlerin ilkinde, ilklerinde bundan dört beş sene belki altı yedi sene kadar evvel başlamış bu seminerlerin ilk ayaklarında bu meseleyi dermeyan etmiştik. Bizim için hayat sadece ya da İslami hükümler sadece kesin doğrular ve kesin yanlışlardan ibaret değil. Arada bir de muhtelefun fih meseleler var. Kesin doğrular var, kesin meşrular var, kesin gayrimeşrular var. Bir de arada muhtelefun fih olanlar var.
Bilincimizde, algımızda bunlara da yer açmamız lazım. Bu mesele, bir mesele hakkında bu ümmetin alimleri ihtilaf etmişse, bu mesele hakkında kesin hüküm cümleleri kurmaktan kaçınmak lazım. Sonuçta ihtilaflı bir mesele. O alim öyle demiş, bu alim böyle demiş. Ben bu meselede fikir beyan etmekten sarfı nazar ediyorum demek bile başlı başına makbul, makul, meşru bir davranış olur.